Küçük bir hikaye anlatayım mı? Şimdi ağlıyorsun, sızlıyorsun ya bazen, yoruldum pes ettim diye. Bir gün Dolmabahçe Sarayı'nın terasında Mustafa Kemal Atatürk'ümüz gözyaşları akıtıyor. Salih Bozoklar, İsmet İnönü'ler, herkes Atatürk'ün neden ağladığını merak ediyor. Kimse yanına gitmeye cesaret edemiyor. İsmet Paşa usulca yanına yaklaşıyor. Ve diyor ki, paşam neden ağlıyorsunuz? Kahvenizi içiyorsunuz, boğaza bakıyorsunuz. Boğaz bizim, ülke bizim, cumhuriyet bizim. Neden ağlıyorsunuz? İsmet diyor, ben bugünüme ağlamıyorum ki. Ben dünüme ağlıyorum. Nasıl yani paşam diyor. İsmet neyi anlamadın? Dün arkadaşlarımız öldü. Vatan ne haldeydi? Şehitlerimiz vardı. Cepheden cepheye koşuyorduk. Biz de insanız. Ben de çok kötüydüm o dönemlerde. Ama İsmet o dönem ağlamaya zaman yoktu. Kalkıp mücadele etme zamanıydı. Çünkü biz ağlayıp pes etme noktasına gelseydik bizi yeneceklerdi. Şimdi kazandık, rahat erdik. Şimdi ağlayabiliriz. Ne kadar güzel bir hikaye değil mi? O yüzden şimdi ağlama zamanı değil. Şimdi sızlama zamanı değil. Şimdi ayağa dimdik kalkıp mücadele etme zamanı. Ne zaman gözyaşı akıtıp, ne zaman yorulduk diyeceğiz biliyor musunuz? K P S S öğrencileri atandıktan sonra evimizin balkonunda, T Y T öğrencileri üniversitenin kapısında. Diyeceğiz ki zordu, başardık. Gururla içeceğiz o ilk kahvemizi. Ama şimdi pes etme zamanı değil.